Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki kafaya çıktı. Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı. Daha kötü bir zamanda gelemezdi.
1-0, hiç tereddüt etmedi. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kalecinin hakkını vermek lazım. Kurtaramadı ama yine de doğru tahmin etti.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Berkan Kutlu pası kovalıyor. Batistuta. Kaan Ayhan ön sezilerini devreye sokuyor. Vinicius Junior tam koşu yoluna attı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Aradan güzel bir pas geldi. Kurtulmayı başardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Berkan Kutlu açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Can sıkıcı bir durum. Berkan Kutlu! Kusursuz bir gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Evet, fark 2 oldu.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Yakalayabilir. Batistuta! İşte bu!
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
The goal scorer for Fenerbahce after 19 minutes is number 11, Gabriel Batistuta.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Kaan Ayhan.
Güzel bir pozisyonda Batistuta! Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı.
Onun gibi bir oyuncu ceza sahası ve yakınlarındayken hiçbir zaman güvende değilsiniz. Bu seferlik kurtuldular.
Güzel bir baskı. Planlarını zor. Son vuruş! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Uzaklaştırmayı deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Alexander Arnold. Messi ilerliyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Evet, sarı kart geldi. Çok güzel okudu. Sanchez faulün hedefi oluyor. Cuesta.
Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
David. Alexander Arnold çizgide ilerlemeyi deneyecek. Topa ilk kim yetişecek? David işini güvenceye almak istiyor. Stadyumdan da harika bir tepki aldı. Güzel hamle bu. Kullanacakları ikinci korner bu. Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor. Şutu gönderdi. Başarısız bir deneme.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Vinicius Junior. Kaan Ayhan güzel uzaklaştırdı. Messi. Messi! Ve gol! Gümbür gümbür dönüyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
The goal scorer for Fenerbahce after 40 minutes is number 18, Lionel Messi.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Mertens pası yakalamak istiyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
David. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
There will be 3 minutes added time.
Araya girdi, güzel hamle. Akanji. Fenerbahçe paslarla ilerlemeyi deniyor. Kerem Demirbay. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Jakobs. Ve ileri oynadı. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Fenerbahçe nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu.
And please welcome our lads to the field.
Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
İnanılmaz bir ilk yarı. Tam farkı açıyorlar. Maçın kazananı belli oldu derken muhteşem ötesi bir geri dönüş izledik. Goller yağmur olup yağdı ve umarım bu yağmur durmaksızın devam eder.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Robertson tam koşu yoluna attı. Offside'e yakalandı.
Cuesta. Sol kanada oynadı. Berkan Kutlu. Messi. Etrafında kimse yok. Çok yükseklerden bir kafa ve top kontrolden çıkıyor. Taç kullanacaklar. Berkan Kutlu golünü attı, devamını arıyor. Etrafında kimse yok. Hemen müdahale etti. Top açıkta kalıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve sarı kart alıyor.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Kaleyi deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ve topu kaptırdı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
The attendance for this match was 71,898.
Kaan Ayhan geçmeyi başardı. Bellingham. Şut şansı ve top sahipsiz kaldı. Rodrigo. Bellingham. Aşırtma geldi. Çok güzel oynadı. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Berkan Kutlu. İsabetsiz bir pas. Güzel oynadı. Güzel yakaladı. Güzel bir pas geldi. Jakobs. Jakobs günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Alexander Arnold tüm baskının odağında gibi duruyor.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Rodrigo. Kaan Ayhan. Frankowski. Mertens ve pasa müdahale geldi. Sanchez. Cuesta. Sanchez. Kerem Demirbay. Mertens. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Frankowski.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Çok önemli bir müdahale. Kaan Ayhan. Kontratak fırsatı. Müdahale hiç gecikmedi. Sanchez. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out. Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution for Galatasaray, number 21, number 10, Dries Mertens.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Number 4, coming on the field, number 53, number 7, number 24.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Şalai tekrar deneme şansı doğdu. Vinicius Junior şu ana kadar bir gol pası verdi. Vurdu, gönderdi. Top boşta. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Son 5 dakikaya girdik. Batistuta! Batistuta! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Galatasaray oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
The goal scorer for Fenerbahce after 87 minutes is number
Resmen ateşle oynadılar.
Günün ikinci golünü attı.
11, Gabriel Batistuta.
Gerisi de gelebilir. Fenerbahçe maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
İleri pas iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Oyunu iyi açtı. Büyük şans. Topa doğru yarış başladı adeta.
There will be 3 minutes at a time.
Güzel vurdu. Bakalım ilk kim yetişecek? Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Sanırım offside. Evet, offside.
Cuesta. Berkan Kutlu vites yükseltiyor. Şahane bir müdahale. Ve maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Batistuta maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Fenerbahçe bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.
Unlucky lads.
Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Let's hope for better luck next time.
Bizden bu kadar.